Her gün demesem bile mümkün olduğunca ama son günlerde sık sık veriyoruz. Yeniden bir Atatürk fotoğrafıyla birlikteyiz. Bu Atatürk fotoğrafının ardında neler oldu acaba? Mustafa Kemal Atatürk'ün yattığı bir koltuk var. Uzun bir koltuk. Oraya uzanmış düşünüyor. Bu koltuk onun için önemli değil ama yattığı yer çok önemli. Vefatından 5 ay önce 1 Haziran 1938 tarihli bir fotoğraf bu. Güzel bir elbisesi var. İşte yaz kıyafeti, beyaz pantolonu ayağında uzamış. Öteki fotoğrafı verir miyiz? Görebilir miyim? Neden öteki fotoğraf üzerinde duruyorum? Çünkü orada belirgin bir şey göreceksiniz. Hastalığının bir anlamda vücudundaki yansımayı net bir şekilde görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada sürekli bir su birikiyor. Göbeği şiş, oysa böyle değildi. Şişlik had safhada ve o çok istediği, özlemle beklediği Savarona yatında. Ama ben size şunu aktarmak istiyorum. Savarona'nın öyle bir hikayesi var ki dillere gerçekten destan olur, filmi çekilir. Zira bu Savarona yatı için Amerika Birleşik Devletleri İle Almanya az kalsın savaşacaktı. Az kalsın savaşacaktı. Peki nedir? Ne olmuştur? Size aktarmak isterim. O hep buradayı ver, geçeyim ben. Altan. Evet, fotoğraflarla birlikte Altan bunu örgütleyecek, vereceğiz. Ben de size uzun bir hikaye kaleme almışım burada. Ama hepsini okumam için fırsat yok sanırım zaman açısından. Şöyle değerlendirebiliriz. Evet, evet. Zaten burası Savarona yatı her iki fotoğrafta. Şöyle başlıyorum. Burada uzanmayı uzun süre beklemişti.
Çünkü Savarona hem çok uzun bir yoldan hem de çok dolambaçlı devletler arası ilişkilerden sıyrılarak Dolmabahçe'ye demirlemişti. Boğaz'da süzülen bir beyaz kuğu görünümündeki Savarona, Savarona yatlarının altıncısı ve en büyüğü olarak yapıldı. Hamburg'da Yavuz Zırhlısı'nın da yapıldığı tersanede Blohm Voss şirketince 29 Temmuz 1930'da denize indirilmiş. Savarona sadece kendi serisinin değil, o tarihte dünyanın da en büyüğüymüş. Yatı Almanya'da yaptıran kişi, yatı Almanya'ya sipariş veren kişi ise Amerika Birleşik Devletleri'nin çok zengin bir ailesinin kızı. Yatın sahibi Emily Cadwallader. Bu kişi Golden Gate ve Brooklyn köprülerini yapan mühendisin torunu. Yatın sahibi Golden Gate Köprüsü'nü yapan kişinin torunu. Yani zengin. İşte bu torun sürekli çok büyük yatlar yaptırmış ve bunların büyük kısmını hiç kullanmadan değiştirmişti. Savarona hariç. Onu 7 yıl kadar kullandı. Cadwallader yatı müthiş bir lüksle donatmıştı. Yat sinema salonu, sauna, hamam, süitler, jacuzziler paha biçilmez antikalarla dekore edilmişti. Yalnız hamamın yapımında 260 ton mermer kullanılmıştı. Yapıldığı tarihteki maliyeti 10 milyon 400 bin dolardı. Büyük buhran başlayalı da bir yıl olmuştu. Dünyada, Amerika'da büyük buhran biliyorsunuz. Amerika'da sürmekte olan bu büyük ekonomik krize karşın Cadwallader'ın yatı kendi ülkesindeki tersanelerin birinde değil de Almanya'da inşa ettirmiş olması Amerikalıları çok kızdırmıştı. Bu nedenle de hükümet yatın sahibinden neredeyse maliyetinin bütününe yakın bir gümrük vergisi talep etti. Aksi halde gemi Amerika karasularında sokulmayacaktı. Bu arada Atatürk'ün hastalığı ilerlediğinden doktorlar sürekli deniz havasının iyi geleceğini tavsiye etmişlerdi. Atatürk'ün deniz seyahatlerini gerçekleştirdiği Ertuğrul yatı da artık uzun deniz yolculuğuna çıkamaz duruma gelmiş, bir hayli eskimişti. Türkiye yeni bir yat satın almak için arayışlara başlamıştı. Amerika yattan istediği vergide geri adım atmayınca çaresiz kalan Cadwallader Yatını satışa çıkarmak zorunda kaldı. Önce Hamburg, sonra da Southampton'daki girişimleri sonuç vermedi. Almanlar bu zarif gemiyi yabancılara kaptırmadan ucuza ele geçirmek niyetindeydiler. Çünkü Hitler yata sahip olmak istiyordu. Hitler, Adolf Hitler yata sahip olmak istiyordu. Bunun için de ünlü, biliyorsunuz her tarafta Krupp firması vardır. Mutfağımızda bir Krupp markası vardır. Bunun için de Krupp fabrikaları ile anlaşarak yata haciz konulmasını sağladı. Amerika Birleşik Devletleri vergi talep ediyor. Almanya'da küçük bir bedelle yata sahip olmak istiyordu. Yatın değeri müthiş düşmüştü. Türk hükümeti de yatı almak için devreye girdi tam bu sırada. ABD ile Almanya arasında yattan dolayı kriz baş göstermişti. Atatürk'e karşı büyük hayranlık besleyen dönemin ABD Başkanı Roosevelt'in gönlü Savarona'yı Almanların ele geçirmelerine hiç razı değildi. Yatın Türk hükümetince satın alınmasından yanaydı. Roosevelt aradığı fırsatı çoktan elde edecekti. O günlerde New York limanına bir Alman transatlantiği girdi. ABD hemen harekete geçerek ayağına gelen bu fırsatı değerlendirip transatlantiğe Savarona'nın karşılığı olarak haciz konulabileceğini bildirdi. Sonunda Almanya hem de bizzat Hitler'in özel talimatıyla yatın üstündeki hacizi kaldırmak zorunda kaldı. Böylece engeller ortadan kalkınca Türk hükümeti yatı kolayca satın aldı. 1 Mart 1938 günü Türk hükümeti tarafından satın alınan Savarona'ya 24 Mart günü Southampton limanından törenle Türk bayrağı çekildi. Gemiyi teslim alan Sait Kaptan, soyadı sonradan Özege oluyor. Daha önceden Ege yolcu gemisinin süvariliğini yapmış tecrübeli bir denizciydi. Limandan ayrılan yatın 12 Nisan'daki ilk durağı Hamburg oldu. İnşa edildiği tersanede kapsamlı bakımı yapılan gemi Cebeli Tarık'tan geçerek Akdeniz'e girdi. 1 Haziran 1938 sabahı Florya önlerinde demirleyen Savarona 12.30'da hareket ederek 13.45'te Dolmabahçe Sarayı'nın önünde yeniden demirledi. Atatürk Savarona'nın gelmesini sabırsızlıkla beklemişti. Hekimleri devamlı deniz havasının sağlığına yararlı olacağını öneriyorlardı. Tüm bunların yanında Ali Fuat Paşa Atatürk'ün gençliğinden beri denizde ikameti arzuladığını söylediğini anlatır. Düşünsenize, doğru söylemiş. Çünkü Florya'daki Atatürk Köşkü'ne bakar mısınız? Denizin içinde ama beton değil, tahta.
Denizin üstünde daha doğrusu yani. Orada yaşamak istiyor. Çünkü denizle çok yakın. Çok yüksek düzeyde çok fazla deniz kıyısında ve denize girerken resimleri olan ender liderlerden birisi Mustafa Kemal. İşte onun için denizi çok seviyor. Gözlerini oradan mı aldı acaba? Artık hayali gerçek olmuştu. Savarona karşılarında yeni sahibini bekliyordu. Atatürk, Başvekil Celal Bayar, Cumhurbaşkanlığı Başkatibi Hasan Rıza Soyak, Başyaver Celal Togay, mebuslardan Kılıç Ali, yakınlarından Cevat Abbas, Salih Bozok, İstanbul Valisi ve Belediye Başkanı Muhittin Üstündağ ile Acar motoruna binerek yatı gezmeye gitti. Atatürk'ün yatı gezdikten sonra yanındakilere imkanımız olsaydı da 3-5 sene evvel getirebilseydik dediğini söyler başyaveri Cevat Abbas Gürer. İlk günler sakin ve huzurluydu Savarona'da. Fakat sonraları Atatürk'ün sağlığını deniz neminin etkilediği saptandı. Hayda. 23 Temmuz günü doktorları ve yakınları daha rahat edeceğini umdukları için Atatürk'e Dolmabahçe Sarayı'na geçmesini önerdiler. Ama o yattığı yerde taşınmayı kesinlikle reddetti. Böyle olunca onu bir koltuğa oturtup taşımak zorunda kaldılar. Gece yarısı 01'de geminin ışıkları söndürüldü. Yalnız iskele aydınlık bırakıldı. Koltukla birlikte Acar motoruna nakledilen Atatürk oradan Dolmabahçe Sarayı'nın rıhtımına çıkartıldı. Böylece Atatürk'ün Savarona günleri sona ermişti. Atatürk Savarona'da 1 Haziran 1938'den 25 Temmuz 1938 tarihine kadar sadece 54 gün geçirebilmişti diye yazıyorum. Yani o çok sevdiği yatta 54 gün geçirebildi. Kalmak istiyordu ama doktorları ona da izin vermediler. İşte yaşama veda etmeden yaklaşık 5 ay önceki durumu bu. O sevdiği yatına kavuşmuştu. Daha doğrusu Mustafa Kemal'in Savarona yatıyla pek ilgisi olduğunu sanmıyorum. Sadece ve sadece onun ilgi duyduğu şey denizdi. Denizin üstünde olmaktı. Denizin havası, denizle bir yaşamak isteyen bir lider. Kayıkta, botta, gemide, hatta suyun içinde. Dolayısıyla az yaşamış Mustafa Kemal Savarona'da ama Savarona'nın yatı gerçekten de daha detayları uzayıp gider ama ben bu kadarını buraya alabildim. Kitaba bu kadarını koyabildim. Nişantaşı'na da onu bu kadarını aktarabildim. Ama müthiş bir hikayedir.